Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammet Mustafa Resul-i Ekrem. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed. Hazreti sallallahu Muhammed. Gökte Ahmet, yerde Muhammed. Muhammed sallallahu aleyhi. Hazreti Muhammed Mustafa. Ahmet Muhammed. Peygamber. Muhammed Mustafa Ahmet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Muhammed Mustafa. Güzel insandı. Beyaz saçlıydı ve beyaz bıyıklıydı. Uzun boyluydu. Yemeğini sağ eliyle yerdi. Dostu. Böyle güvenli gibi. Dişlerini temizlerdi. Kur'an anlatırdı. Namaz kılardı. Çiçekleri severdi. Arkadaşlarına iyi davranıyordu. İnsanların kalbini kırmazdı. Çok güzel, tatlı bir şekilde anlatırdı. Ayakkabısını çıkartınca ayakkabılarına koyar. Kötülerle savaşırdı. Kimsenin kötü olmasını istemezdi. Herkesi çok severdi. Canlılara çok iyi davranırdı. Herkesi koyardı. Havadaki her şeye, yerdeki her şeye. Peygamber Efendimiz sigara içmezdi. Çeneye uyarırdı. Kedi maması verirdi kedilere. Keşke babamı da uyarsam. <laughs>
Cennette çocuklar uçmak istediğinde onları uçururdu. Ben de görmedim.
Trafikte hız yapanları uyarırdı.
Yaramazlık olanları sevmiyordu.
Güzel olanları çok severdi, kötü olanları sevmezdi. Babam demişti, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem çok severmiş bizi. Babam hiç bana söylemiyor. Çocukları severdi. Kötü bile olsalar onları severdi. Kötüleri sevmez.
Zamanları da sever.
Parası olmayanlara para verirdi.
Herkesi cennete almak için çalışıyor.
Namaz kılarken birileri üstüne bir şey atsa, sonra onlara kötü kötü şeyler söylese bile onlara bir şey demiyor.
Çünkü o sabırlı biridir. Hırsızları da sever. Müslümanları dua okurdu.
Basketbol oynardı.
Herkesi yenermiş. Onu çok görmek isterdim.
Dışarı çıkarmış, hayvanları beslemeye gidermiş. Evde de biri kapısını çalmış, sonra da ona kurabiye vermiş. Çünkü herkesten daha büyük olduğu için.
Herkesi sevdiği için. Çünkü onu çok seviyorum.
Çünkü çocuklar çok iyi davranırdı.
Peygamberimiz bize Kur'an-ı Kerim öğrettiği için.
Çünkü bana sevmeyi öğrettiği için.
Onu sevmemiz gerek. Çünkü dünyayı kurtardı. Çünkü o bizim peygamberimiz.
Çünkü o iyilik yapıyor, biz sonra onu çok seviyoruz.
Çünkü o çocukları seviyor. Çünkü şeytanın dediğini yapmaz.
Çünkü herkes onu seviyor.
Çünkü bizi çok seviyor, ben de onu seviyorum.
Çünkü her şeyi, bütün canlıları seviyor. Allah mutlu. Mutlu yapıyorlar. Herkese çok iyi davranıyor, çok iyi. O yüzden. Çünkü çok tatlıyız.
Çünkü çocuklar peygamberimizi üzmezdi. O zaman daha çocuklar yoktu.
İnsanlara iyilik yaptırmayı öğretmek için. Çünkü onların sözünü dinliyor. Anneleri babaları sözünü dinliyorlardı.
Çünkü çocuklar çiçek. Akıllı olduğumuz için.
Namaz kıldıkları için.
Çünkü Allah herkesi öyle seviyor diye.
Kötülük yapmadığımız için.
Çünkü tatlılar. Çünkü hiç yalan etmiyordular. Selamünaleyküm derdim. Hoş geldin diyerdim.
Görünce çok sevinirdim.
Gelmez ki. Seni çok seviyorum peygamberim derim.
Peygamberim sen cennette mi kalıyorsun?
Yoksa bazı yerlerde mi kalıyorsun? Onu derdim ki güller gibi kokan sen değilsin. Bizim evde yat, bizim evde yat. Ama benim annem yaramazlık olanları çok pis dövüyor. Sen çok güzel bir insansın derdim. Annemi Peygamber ona şikayet ederdim. Lütfen gitmeyin. Gözlerim yollarda kaldı derdim. Hoş geldin, seni seviyorum. Seni çok seviyorum. Bunu unutma. Sana hediye aldım da derdim. Beraber oynayalım derdim. Bizim eve gelir misin derdim. Bir daha gel derdim. Seni bekliyordum. Niye geç geldin? Seninle gelebilir miyim derdim. Onunla cennete gitmek isterim. Peygamberimizle çikolata yerdik. Elini öperdim. Ona sarılmak isterdim. Onunla sakız çiğnemek isterdim. Tavşan yakalamak isterdim. Uçmak, satranç oynamak isterdim. Onunla yemek yemek isterdim. Oynamak. Onunla şarkı söylemek isterdim. Onunla resim yapmak isterdim. Onunla sohbet ederdim. Boynunu sarılırdım. Top oynamak isterdim. Onu öperdim. Onunla bakkala gitmek isterdim. Etkinliklerimizi göstermek isterdim. Onun istediği her şeyi yapardım. Seni çok severdim. Savaş oyunu oynuyorduk. Annemle babamın kıyafetlerini paylaşırdım. Çarşıya giderdik. Peygamberimize pasta yapmak isterdim. Ben de Kur'an okumak isterdim. Dört çizmek isterdim. Uyuyordum. Onunla yatardım. Çikolata isterdim onunla. Tabletimle oynamak isterdim. Evimize davet edip o en sevdiğim meyveleri koyardık. Onu İngilizce öğretirdim. Ona kuş bir yuvası alırım, içinde kuşu besler. Saklambaç oynamak isterdim. Onun fotoğrafını çekerim. <laughs> Dolma yemek isterdim. Kızıma birader oynamak isterdim. Uçurtma uçururduk. Yapboz yapmak isterdim. Gezmek isterdim. İstanbul'a gitmek isterdim. Ona çay verirdim, su getirirdim. Onu böyle sarardım. Kuru fasulye verirdim. Patlamış mısır yerdik. Bir de pilav. Çilekli pasta yapardım. Bahçeye çıkıp yatağımda oynamak isterdim. Onunla maç yapmak isterdim. Ya ister miyim, istemez miyim bilmiyorum. Onun eğer gelirse o duyguyu yaşarsam o zaman aklıma gelir. O duyguyu yaşamak zorundayım. Yoksa aklıma öyle bir şey gelmiyor. Ben benim. Seni çok seviyorum.